Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Videomuza başlamadan kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu küçük hobi kanalımızı on bin aboneye doğru taşımaktayız sizlerin sayesinde. Umarım en kısa sürede on bin aboneye ulaşırız. Arkadaşlar bu videoda farklı farklı türleri size göstereceğim. Hepsi e, tamamen spontane gelişmiş bir olaydan kaynaklı elime ulaştı. Şu an e, çeşitlerini saymıyorum. Videoda size göstereceğim. Farklı farklı e, türler var e, şu an elimde. Beslemediğim türler var. Tecrübe etmediğim türler var. Bunları sizlere aktaracağım ve bu güzel videoyu sizlerle paylaşacağım. Ee, bir yakın abim, bir yakın dostum taşınacağından ötürü elindeki balık türlerini bana vermek istedi. Ben de severek kabul ettim. Ee, ilk önce şu an ekranda gördüğünüz bu akvaryumda yunus yavrularım ve vatozlarım, bir tane de dişi betam vardı. Eski takipçilerim bilir. Bu akvaryuma Kongo Tetra, Doktor Balık, Doktor e, aslında internette kangal balığı da geçiyor. Doktor balığı olarak da geçiyor. Bundan iki tane var şu an elimde doktor balıklardan. Bu şekilde yosun yiyici bir tür. Ee, insanların böyle elini sedef hastalıklarına karşı temizleyen bir güzel bir balık. Şimdi hangisinden başlayalım? Kangal balıklarından, yani doktor balıklarından başlayalım. Bundan şu an elimde iki adet var. Ee, dere balığı gibi aynı. Yapısını zaten görüyorsunuz. Kumula hemen hemen aynı renkte. Ee, büyük ihtimalle e, yosunlara karşı satın alınmış bir tür bu. E, bitkili akvaryumdan çıkan balıklar bunlar. Burada iki tane kangal balığım var. Ayrıyetten Kongo tetralarım var. Şöyle bakın, zaten fosforlarını görüyorsunuz. Şöyle telefon odaklasın. Aynen. Bakın fosforları nasıl parlıyor. Aslında arka plan maviden mavi olduğu için e, bunu tam gösteremiyorlar. Bu tetraları bir kişi e, sanırım alacak. Eğer almazlarsa buradaki alttaki tanka bunları ekleyeceğim. Çok daha güzel renklerini çıkaracağını eminim. E, büyük ihtimalle şu renkli olanlar erkek, e, diğer renksiz olanlar. Aslında bunlar hep renkli. E, bu akvaryumun renklerini gösteremiyorlar. Daha dün ekledim, dün akşam ekledim. Bundan kaynaklı şu an strese girmiş olabilirler. Ee, erkeklerin renkleri tül kuyruk gibi böyle fosforlu falan. Işıkları kapattığım zaman parlamaya başlıyorlar. Ultraviyole etkilerine sahipler.
Yani balıklar müthiş. Yani ilk defa tetra besleyeceğim. Büyük ihtimalle elimden bunlar çıkar. Bir kişi alacak bunları. Dediğim gibi almazlarsa büyük akvaryuma koyacağım. Hepsi sürü balığı olduğu için hepsi aynı anda hareket ediyor. Şöyle bakın. Ya bunu herkes görmemiştir bu türü diye düşünüyorum. Ben de ilk defa bu balıktan besleyeceğim. Ya vatozla çöpçü balığının karışımı gibi bir balık. Öyle diyeyim size. Aslında gayet de hoş bir türe benziyor. Şimdi burada bir tane istavritimiz var. Yanlış duymadınız. Bildiğimiz istavrit büyüklüğünde saye. Bunu alan abi küçükken almış. Benim bitkili akvaryumdaki sayeler gibi küçük boyda. Yaklaşık on on iki yıllık bir e, geçmişi var. Gerçekten yani kocaman balık, öyle diyeyim size. Kocaman bir saye. Bu akvaryuma koydum. Bunu bitkili akvaryuma atamazdım. Yani bütün bitkileri talan ederdi. Yaklaşık bu benim büyük akvaryumlar boyutunda bir bitkili akvaryumdan çıktığında için orada sıkıntısız yaşıyorlardı ama benim bitkili akvaryum nano boyutunda. Bundan kaynaklı o akvaryumda olmazdı. Ben de en büyük akvaryuma koydum rahat etsin diye. Arkada ee, ne balığıydı unuttum. Yani bu şekilde bir balık var. İsmini bilenler yorumlar kısmına yazsın. İsmini biliyordum. Ee, şu an aklıma gelmiyor. Bu da aynı şekilde yosunlara karşı beslenen bir türlerden. Ee, doğada artık nesli tükenme tehlikesi adı altında olduğu için e, pet shoplarda pek bulunmuyormuş diye bir yazı okudum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum forumlarda. E, cinsini biliyorsanız yorumlar kısmında beni de aydınlatırsanız çok sevinirim. E, bunlar barışçıl türler oldukları için bu Yunus akvaryumunda şu anlık bir sıkıntı yok. Bunları da bu şekilde bu akvaryumda beslemeye karar verdim. E, çünkü bu boyutta bir saye kolay kolay bulunmaz. Arkadaki balık da zaten görsel olarak çok güzeller. E, bu Yunus akvaryumunda da yakıştığını düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi eğer tetralar elimde kalırsa bütün tetraları aşağıya alacağım. Aşağıdaki tüm yunusları yukarı çıkaracağım. Bu şekilde bir dönüşüm yapacağız. Gelelim bizim emektar bitkili akvaryumumuza. L yüz kırk dört ve damızlık lepisteslerin olduğu akvaryuma. Şu şekilde akvaryuma baktığınız zaman farklı şeyler görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Farklı canlılar hemen gözünüze çarpmıştır. Şimdi bu akvaryuma neler geldi? İlk önce gördüğünüz panda çöpçüler.
Yaklaşık hemen sizler, sizlerin huzurunda sayalım. iki tane burada var. iki, dört, beş, altı. Evet, altı adet burada panda cinsi, panda türünde koridoraslar var. Şöyle yakından, bu çok güzel türler aslında. E, Corydorasllar arasında benim en sevdiğim Black Venezuela ve daha sonrasında panda koridoraslar geliyor. Bu şekilde türlere sahipler. Renkleri zaten müthiş. Sizler de maşallah yazarsanız çok sevinirim. Ee, bir akvaryumda eğer türünüz, yani beslediğiniz türler elverişliyse muhakkak beş altı tane Corydoras beslemenizi tavsiye ederim. Bunlar da sürü balığı olduğu için gerçekten ve gerçekten bakın hepsi zaten sürü halinde yüzüyorlar. Görsel bir şölen. Öyle diyeyim size. Çok güzeller. Ve birçoğunuzun daha önce görmediği, ben de ilk defa gördüğüm, yani neydi bu? Panamesa, Panamesa cinsi. Yanlış e, söylediysem yorumlar kısmına belirtin. Panamesa cinsi bir e, vatoz türü diyeyim ben buna. Sanırım bu bir dişi. E, dişi olduğu için buna ben bir tane erkek bulabilirsem erkek edineceğim. Ve gerçekten e, bu türü de üretmeyi çok istiyorum. Üretebilir miyim bilmiyorum. Üretenler varsa yorumlar kısmına lütfen e, kendini belli etsin. Çok uysal, çok böyle uykucu, e, diğer vatoz türleri gibi çok aktif olmayan bir tür. E, genelde akşamları yemlenmeye çıkıyormuş. Ben de bunu bildiğimden kaynaklı biraz araştırdım. E, yemlemeyi bunun için bir dip yem olarak akşamları da atıyorum. Bu şekilde bakacağız bakalım. Gerçekten rengi çok güzel. E, genelde saklanıyordu ama şu an video çektiğimden kaynaklı mıdır nedir bilmiyorum. Kendini şu an çok gösteriyor. Çok güzeller maşallah. Şimdi bitkili akvaryuma geçelim. Evet. Bu akvaryumda da yeni türler var. Bu türleri size göstereyim. Şimdi şöyle baktığınız zaman arka plan bitkilerini bir kere budadım. Şu arkada gördüğünüz bitkileri hepsini budadım. Ee, bu balıklara getirdiğim akvaryumdaki bitkileri olabildiğince kendime uyarlayıp buradaki söktüğüm tarafa ektim. Bu şekilde iki tane, iki tür bitki geldi buraya. Bu şekilde bunları burada büyütmeye çalışacağız. Buraya yeni tür olarak Otocat, yani benim en çok aradığım balıklardan olan, şöyle göstereyim. Otocat, uzun e, türün ismini bilmiyorum. Otocat diye satılıyor zaten. Otto diye satılıyor.
Çok güzel balıklar bunlar da yosunlar için biçilmiş kaptan. Aynı vatoz gibi cama yapışıyor ve yosunlara karşı tam bir katil. Öyle diyeyim size. Bu şekilde cama yapışarak bütün yosunları temizliyor. Kötü bir haber olarak bir tane sayem atlamış. Balıkları getirdiğim saatlerde kurumuş. Üzüldüm gerçekten. Çok güzel çalışıyorlardı. Bir tane sayem gitti. İki tane ottom geldi. Buradaki yosun popülasyonu bakımından şu anlık galip diyebiliriz. Galip geldik. Ayrıyetten o akvaryumdan gelen Nerite salyangozlar var. dört adet Nerite salyangozum var. Noktalı şeklinde. Onlar da biri burada, üçü burada. Diğeri neden? Yani neden bilmiyorum. Sizler yaşadınız mı? Lütfen belirtin. Bakın. Şurada Nerite salyangoz kendini gömmüş. Ben eve geldiğim zaman bu dışarıdaydı. Kendini gömmüş. Neden bilmiyorum. Belki yumurtlayacaktır diye düşünüyorum. Ee, belki yumurtlar yumurtlarsa inşallah yumurtaları çıkar. Tek ümidim o. Temennim de o. Umarım sıkıntısı yoktur. Şimdi balıklarımıza sıradan bir yemleme yapalım. Evet. Yani hemen akvaryuma adapte oldular. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bu tetralara, bu yunus yavrularına yem yedirtmez. Yani kapış kapış yediler yani. Buna bir şey yapmamız gerekiyor. Buradaki balıklarımıza verelim. Hemen alt kata geçelim diyecektim. Şunlar yem yiyor mu ona bakacağım. Şuna baksanıza, bildiğiniz çupra gibi. Çupra demeyeyim de istavrit gibi. Yer ya. Yani hareketli büyük balık. Aç kalacağını düşünmüyorum. Evet, bunlara da iyice verelim. Bunlar bayağı büyüdü.
Şimdi buradaki küçük dostlarımıza da verelim. Ben şuradan veriyorum. Hem takılanları lepistes de yiyor. Gerçi bu dip yemlerini lepistesler yemez. Ama takılıyor, bazen şişiyor yemler. Tırtıklıyor, güzel oluyor. Lepisteslere Tetra'nın Pro Alk yeminden veriyorum. Şu şekilde. Zaten Artemia'ya çıkarıyorum. Yarın Artemia'ya vereceğim bunlara. Çok daha sağlıklı olur. Peki sizler ne düşünüyorsunuz bu yeni türler hakkında? Yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Ee, yorumlara cevap veremesem de hepsini okuyorum. Çünkü çok fazla yorum geliyor arkadaşlar. Hepsine bakmam imkansız. Böyle gözümün değdiği, gözümün gördüğü yorumlara e, nacizane cevaplar da veriyorum. Vermediğim için, yani bütün mesajlara cevap veremediğim için kusura bakmayın. İşte yani şöyle gruplanmalı Corydorasları izlemek çok keyifli. Corydoras da yedi taneymiş. iki, dört, altı, bir tane de şurada var, yedi. Ben altı tane daha, altı tane diye biliyordum. yediymiş. Red Grass'ımız. Blue Grass'tan çıkan Red Grass'ımız. Ben bilmiyordum. Yani Blue Grass'lardan Red Grass attığını bilmiyordum. Olabilen şeylermiş. Red Grass olsa da Blue Grass atıyormuş zaten yavruları. Şu an bir sıkıntı yok. İki farklı renk, tek e, tür yavru bence çok güzel olacak. Durum bu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu güzel e, balıkları sizlere gösterdiğim için çok mutluyum. Umarım sağlıklı bir şekilde büyütürüm. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.